Bunların da başında hep bir imam var.
Somali'de.
İmam için bunları ölüme sürüklemek güç meselesi. İmam gitmiyor çarpışmaya. O söylüyor, şunu öldürün, şurayı patlatın diyor.
Elçi o.
İmam topluyor, başlıyor beyin yıkamaya. İşte Batı dünyası kapitalistler Müslümanlığı eziyor. İsrail Filistin'i eziyor. Bak İsrail çok önemli. İsrail sorunu çözülürse bu yara yavaş yavaş kapanır. Çünkü argüman olarak Hacı Hoca'nın bu radikal hocaların elindeki en büyük şey Batı'nın İsrail'i kullanarak Müslümanları ezmesi, yok etmesi.
İsrail Filistin.
En büyük model bu. Şeye bakmıyorlar. Mesela Clinton Bosna'yı kurtardı Müslümanları diyelim. Ona bakmıyorlar.
Bakmıyor.
Veya Somali'ye insani yardım yaparken Amerikalılar bir sürü şehit verdi. Ona bakmıyor. Hep İsrail beyin yıkıyor. Bu da insanlarda, Müslüman gençlerde bir aşağılık duygusu, hiddet birikimi yaratıyor. Yani ben bu konuda bir şey yapayım havası yaratıyor.
Bir de Büyük İsrail diyorlar.
Oraya da dini şeyleri koyduktan sonra işte cennete gideceksin, şudur budur. Bu yoğunluk, bu beyin yıkama Endonezya'dan bilmem nereye kadar devam ediyor. Bütün Afrika ülkelerinde. Hacı Hoca takımının yaptığı şey budur.
Malezya'da.
Amerika'da, İngiltere'de yapıyorlar, Fransa'da da yapıyorlar. Biliyor musun? Oradaki camilerdekiler. Nasıl yapıyorlar? Camide mesela konuşuyorlar. Bakıyorlar gençlerden kendilerini heyecanla dinleyenleri ayrı bir şeye çağırıyorlar yalnız, ihbar olmasın diye. Onların beynini yıkıyorlar.
İşte o adamı şeytan ayetleri.
Oradaki terörü yapanlar, oradaki yaşayanlar yapıyor o terörü.
O tedrisattan geçenler tabii.
Evet, evet.